Merkez, İşçi Partisi ve Gençlik neden birleşip bir parti oluşturmasınlar? Mesela bunu Sayın Melih Bey söylemiş, iki yüz otuz iki İzmir'den olsa gerek. İmdat Çelebi Ümraniye Atakent'ten soruyor. Ee, bütün partiler birleşecekler mi yoksa ülkeyi bu hırsızlara mı teslim edecekler demiş. Biraz ağır bir ifade. Aydın Türkmen Beşiktaş'tan soruyor. Yerel seçimlerde kuvvetli partiye kendi aralarında anlaşıp destek verecekler mi? Yoksa hepsi kazanmak için ayrı ayrı mı uğraşacaklar diye soruyor. Siz bu konuda nasıl bir yorum yapacaksınız?
Şimdi tabii ben bütün partilere saygılıyım. O milli merkez çalışmalarına katılan katılmayan bütün partiler kendi öz iradeleriyle seçime katılmak kararı verdiler. Katılıyorlar. Hepsine başarılar diliyorum. Ee, bu milli merkez formülü tuttu. Gittiğim her yerde bunu görüyorum. Oralarda toplantılar yapan arkadaşlar var. Dün de tekrar Eskişehir'deki milli merkez toplantısına katılmıştım. Bizim söylediğimiz evvela bu iktidardan bir kurtulmak. Onun için yerel seçimler önemli. Biraz evvel anlattığımız nedenlere ilave olarak Türkiye'nin geleceğini Cumhuriyet'in temelleri üzerine tekrar inşa etmek istiyorsak sonuçları bir görelim. Bu sonuçlar sonucunda e, zannediyorum ki milli merkezin ana fikri etrafında toplanma daha da hızlanacaktır. Siyasal partiler arasında biz her zaman siyasi partiler kanununda baraja takıldık. Hepimiz baraj konusunda bir şeyler söylüyoruz. Barajı düşürmeye ya da kaldırmaya uğraşıyoruz. Ama demokratik, rekabetçi bir seçim yapacaksak siyasi partilerin arasında işbirliği yapılmasını da imkan vermek gerekiyor. Bugünkü seçim ve siyasi partiler yasaları buna imkan vermiyor. Ee, Berlusconi bile yedi parti ittifakıyla bir seçim kazanmıştır. Son zamanlarda bütün ülkelerde e, partiler birleşerek küçük parti büyük parti farkı gözetmeden kontenjanları tespit ederek cepheler kurdular ve girdiler seçimlere. O imkan elde edilirse ben inanıyorum ki siyasi partiler kendi programlarını muhafaza ederek ama temel demokratik meselelerde birleşerek, mesela son Milli Merkez'in ortaya attığı slogan Atatürk'te birleştik. Çok isabetli tutulan bir slogan haline geldi. Birleşerek bunu aşabilirler. Ben halkımızın e, ümitsizliğe kapılmasına katılmıyorum. Türk halkı Darbelerden sonra bile rejimi normalleştirmekte çok isabetli kararlar vermiştir. Yine bu seçimde öyle bir karar verecektir. Şimdi ben tahminlerimi söylesem acaba bu biraz çok mu iyimser diyebilirsiniz. Ama şu kadarını söyleyeyim. Pazar günü yapılacak seçimlerde AK Parti beklemediği bir hezimete uğrayacaktır. O hezimetten sonra da tekrar bir araya geleceğiz. Makul, Cumhuriyet rejimine bağlılık çerçevesinde Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in sevgimizi, saygımızı, demokrasiye hizmet eden herkesi dışlamadan içselleştirerek yeni bir proje ortaya çıkarabiliriz. Bunda da e, zannediyorum ki seçim sonuçları itici faktör olacaktır. Benim söyleyeceğim bu.
Peki buradan o zaman bir Ankara'ya dönelim. Sayın Özcan Yeniçeri, e, herhalde konuşmacıları dinlediniz. E, ben M H P ile ilgili şu soruyu sormak istiyorum. M H P neden Gezi Parkı olaylarında e, ismi en az duyulan parti oldu? Sayın Cindoruk, seyircilerimiz size özellikle soruları seçimin ne kadar adaletli yapılacağı ile ilgili. Ee, Erhan Şahin Kocaeli'den diyor ki elli milyon kişi için yüz kırk iki milyon oy pusulası basılmış. E, iki yüz kişi, iki yüz kişilik ailelere beş altı oy pusulası gönderiliyor diyor. Ee, gene başka bir e, burada e, bir e, sanın, e, Seda Sayın soruyor. Diyor ki nüfus idare müdürlüklerinde boş dairelerde e, başvuru yapılmış. E, yani e, sekiz yüz elli lira para cezası olmaktaymış. Yani nüfus idarelerinde de bazı şeyler dönüyor. E, siz bu seçimle ilgili, yani hileli bir seçim olmaması, adil bir seçim olması yönünde de e, sayın seyircilerimizin nasıl dikkatli olması gerektiği konusunda da bir tavsiyede bulunursunuz herhalde.
Sadece seçmenin dikkatli olması yetmez. Siyasi partilerimiz de bu konuda bence duyarlı olmalı. Nitekim oldular da, uğraşıyorlar. Bu yeni bir takım taktikler ve teknikler var. Onlara dikkat edecekler. Ama ben şunu hep denemişimdir. Bu seçimlerde hile sözü hep söylenir ama neticeye etkili bir hileye bugüne kadar altmış yıllık siyasi hayatımda rastlamadım. Ufak tefek, hatta karşılıklı olur o hileler, oy kullandırmalar vesaire. Ama seçimin sonuçları Yüksek Seçim Kurulu ve diğer seçim kurulları nezaretinde yapılacaktır. Ben e, laik bir demokraside hiçbir siyasi partinin bir cemaatle veya dini grupla temas kurmasını doğru bulmam. Onun için C H P'nin bugünkü tavrını da doğru buluyorum. Ne hayır diyor ne evet diyor. Kendisine oy vermek isteyenler varsa bana oy ver, vermeyin diyemez. Ama C H P mesafesini o tarikat veya cemaatlerle dikkatli götürüyor. Şimdi Ferit Bey'in söylediği gibi ben de Eskişehir'de Yılmaz Büyükerşen'e destek vermek için iki gündür arazideyim.
Eski Demokrat Partili doğru yolcu arkadaşlarımızın tereddütleri olduğunu duydum. Gittim, onlarla konuştum. Ve Türkiye'nin bence bugüne kadar gelmiş geçmiş en örnek belediyesini kuran, büyük belediyecilik imkanları yapan estetik, estetiği, şehirciliği hepsini tek başına <clears throat> devlet yardımı yapmadan ortaya koyan Büyükerşen'e destek vermek benim için bir hemşehrilik borcuydu.
Ben de Büyükerşen'le ilgili çok güzel şeyler duydum faaliyetleriyle.
Eskişehir Eskişehir yaptı. <coughs> Ama Başbakan gitti, onu hedef alan çok çirkin bir konuşma yaptı.
Evet.
Benim bildiğim şeyler vardı. Ben Demokrat Parti'nin Gençlik Kolu Başkanıyım. Yassıada'da Aslan Polatkan'ın avukatıyım. Bildiklerimi orada halka anlattım ve Büyükerşen'e oy vermelerini, diğer belediyelere oy vermelerini ta- talep ettim. <clears throat> Gördüğümde bizim arkadaşlarımız da halk da bunu yapacak.
Evet.
Şimdi buradan şu sonuca varmak istiyorum. Niye enseyi karartıyor halkımız anlamadım. <clears throat> Bu iktidarı biz iktidara getirdik. Üç seçim <coughs> oy verdik. O bakımdan bizim şimdi vermemek suretiyle <coughs> bunu düşürme imkanımız var. Şimdi onu yapacağız.
Son sözümüz bu.
Son sözümüz bu. <coughs> Bir de benim ümitlerimi çoğaltan halk hareketleri var. Mesela Aziz Yıldırım Ali Koç dayanışmasını mevkileri itibariyle bir sivil inisiyatif gördüm.
Evet. İki dakikamız kaldı ve iki konuşmacımız vardı.
Destekliyorum. O bakımdan herkese şunu söylüyorum. Bu kadar. Şimdi şu duyguyla, duygu ve Nazlıcan'ın sevgisi Tuncer'e değil rejime.
Evet.
Aşkları benim gördüğüm cumhuriyete. Böylesine çok alay. Berkin'in kara kaşları, Ali İsmail'in güler yüzü, bunlar bize güç veriyor. Bir halk hareketinin simgeleri var, bayrakları var.
Evet. Evet. Süremiz doldu.
Biz bu işi başaracağız.
İnşallah.